Öncelikle Ünal Hoca'ya, yani herkes birine söz versin. Ben yerimi Ünal Hoca'ya bırakayım. Daha çok etkileşim içinde olan, daha çok şey söyleyebilecek ee, hocamız da bu şekilde müsaadenizi rica ediyorum.
Biraz ani oldu hocam. Yani özür dilerim. Ben aslında böyle bir toplantıda konuşma yapmaktan hoşlanan biri değilim. Gerçekten içtenlikle söylüyorum. Böyle bir toplantıda böyle bir konuşma yapmak, ulusu anlatmaya çalışmak, on yedi yıllık, on sekiz yıla yakın bir geçmişi biz paylaştığımız birçok şey, aykırı düştüğümüz birçok nokta var. Bir insan hakkında konuşmak benim için oldukça zor. Ama biraz ev ödevi yapıp meseleyi sadece biyografiye indirgemeksizin daha başka, dünyayla olan derdinizle ilgili, ulusun vesile olduğu bir dertle ilgili bir miktar zamanınızı almak istiyorum. Onun için en sona yakın söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Aristoteles üzerine bir derste çok bildik bir Alman düşünürü, filozofu bile demeyeceğim, şöyle der. Aristoteles yaşadı, çalıştı ve öldü. Gerisi önemsizdir. Bizim karşımızda duran Aristoteles veya Heidegger veya Gadamer veya Ulus Baker artık bir yazıdır. Ama yazı olmanın da bize getirdiği bir ciddi problem vardır. Bunu birazdan ele almak istiyorum. Sabrınızı taşırmadan. Ulus, yine Heidegger'in dediği gibi taş gibi un ufak olmadı. Çünkü taşın dünyası yoktur. Bizden farklı olan hayvanlar gibi ulusun ve benim üzerinde anlaştığımız bir çeviriyle telef de olmadı. Çünkü hayvanların dünyası yarım, belki de yarımdan da azdır yerine göre. Ama ulus öldü. Ölmek insana yaraşır bir şey. Ölmeyi tek tasavvur edebilen, üzerinde konuşabilen hayvan türü, zooion, logon, ehon dedikleri hayvan türü biziz. İster doğal dillerde olsun, ister doğal dillerin arasında dolaşan ve o diller içinde karşılık bulan yapay dillerde.
Olsun, biz dünyalar kurarız. Ve o dil dünyalarda yaşadığımız için, onun içinden başta doğduğumuz, onun içinde sosyalize olduğumuz için, onun içinde de ölürüz. Hayvanlar ölmez, telef olur. Ama biz hayvanlar ölürüz. Ulus da bu dil dünyanın bir dil ustası olarak öldü. Bu ölüm konusuna en sonunda tekrar döneceğim. Ve bir gam kederle değil. Şimdi hepimiz bildiğiniz gibi kendimiz tarafından ve başkalarının tarafından biz hakkında ürettikleri öykülerin kesişme noktalarıyızdır. Bunun içine bir yığın efsane girer. O kişileri yüceltiriz, yerin dibine batırırız. Ama çoğu zaman, çoğu zaman o benlik, o kimlik, o kişilik hakkında pek doğru bir şey söylemeyiz. Ben de doğru bir şey pek söyleyebileceğime inanmıyorum. Ulus da bu senaryoların kesişme noktasında oluşan bir kişiydi. Sanırım bu nokta aşağıda kısaca üzerinde duracağım ve kendimce Ulus'la ilgili önemli gördüğüm cepheler aydınlığa çıktıkça biraz daha belirginleşecek. Onun için ben birkaç noktayı şöyle özetleyebilirim. Birincisi belge, bilgi, belge konusu. Belgelerin üzerinden nasıl gittiği ve nasıl bilgi ürettiği, enformasyonla kavradığı. İkincisi kişiler arasılık ve dostluk konusu. Bu özellikle onunla yakın mesaide zaman zaman bulunmuş, danışmanlığını yapmış bir hocası olarak benim için çok önemli. Üçüncüsü <clears throat> düşünce ve yazı, düşünce, söz ve yazı ve son olarak ölüm. Şimdi Ulus'un şunu da söyleyeyim ki en önemli yetilerinden birisi yaşamın kaba düz yazısındaki gizli şiiri düz yazının şiirinde dışarı vurabilmesidir. Bu o kadar önemlidir ki benim gözümde ne okuduysam Ulus'tan daima yaşamın içindeki kaba ham düz yazıyı bir şair, bir ozan kadar ki biliyorsunuz düz yazı da şiirdir, konuşturduğunu, dans ettirdiğini gördüm. Bunun çok belirgin, özellikle üzerinde duracağım bir örneği onun internette de bulunan Ignoramus eşittir bilmiyoruz, bilinç dışının bir eleştirisine doğru yazısıdır. Orada sadece kendisine özgülükle Saptadığı, belirlediği sözcükler değil, örneğin Oidipus emperyalizmi yahut akademik kolonyalizm sonrası, psikanalizin iktidarlara hizmet edişiyle verdiği zarar gibi sözcüklerle değil, aramızda konuştuğumuz için bildiğim Needham'ın mesela hemen ilk sayfalarda Batılıların, Batı düşüncesinin kafatası içine kapanıklığı sözcüğünde bulabilirsiniz. Bence uluslararası düzeyde Social Science Citation Index'e itibar eden dergilerde yayınlanmak için fazlasıyla uzun, Ulus'un özensizliklerini yer yer gösterdiği için Türkçe'de çok ilginç. Çünkü Ulus bir bilinç akışıyla yazmaya başladığı zaman meselenin sübstansına girer, cümle yeri diye bazı yerlerde düşük mü fazla da aldırmazdı. O yazıya bakarsanız Toplum ve Bilim dergisinin yetmişinci sayısında psikanalizin sorgulandığı sayıda, ki psikanalizi de sorgulamamız gerekir, çok ciddi bir biçimde göreceksinizdir. Sadece onun özgün, benim de paylaştığım bir e, sezgisini, sezgi konusuna geleceğiz, bir arkadaşı dün söz etmişti. Şu cümlesinde bulabiliriz. Özellikle benim ve diğer hocalarımızın neslinin bildiği bir dönemde, bilirsiniz Marx'la Freud'u yaklaştırma çabası çok estiydi düşüncede. Bunun yanlış olduğu, belki Marksçılığın içinde de sonradan pozitivizm olarak belirlenecek bir hatanın, psikanalizin içinde de katı bir rasyonalizm ve pozitivizmin bulunduğuna geç de olsa erdik. Kendisi şöyle diyor, o cümleyi verip geçeyim. Marx ile Freud arasında evliliği kuramlardan birinin ihmal ettiğini diğeriyle doldurarak kotarmaya çalışmak boşunadır. Sonuna dek paylaşacağım bir cümle, bir yargı bu. Biz ulusun dünya ile olan kuramsal derdini, kişisel demiyorum, kuramsal derdini, onun için psikolojikleştirmeyelim lütfen, ve kendine özgülüğünü henüz layık olduğu biçimde anlayarak değerlendirmeye başlamadık. Kanımca. Acaba balık hafızalı modernler olarak bugünler, bu anma günleri geçtikten sonra da girişecek miyiz? Çok da emin değilim. Ulus'un Marx'tan alıp kullandığı ünlü bir sözcükle şunu söylememe izin verin. Aslında bu öykü De te fabula narratur sözcüğüyle ilgilidir. Anlatılan senin hikayendir. Bizim hikayemizdir. Gelelim ikinci noktaya, dostluğa. Sonunda dostluğun, baştan söyleyeyim, varacağı bir nokta vardır. O da varoluşun siyasetidir. Ulus'un bunu çok iyi bildiğini ben biliyorum. Bildiğiniz gibi ünlü Nikomakhos'a etiğinde, ünlü dört etiğinden belki en otantik olanı, diğerlerinin bazıları sahte olabilir ama hiç önemsiz değil. Dostluk için gerekli üç şeyden söz eder Aristoteles öğrencilerine. Bir, işe yararlık. Bu daha çok gençler arasında olan bir şeydir. Genç kalmanın sahtekarlığını yapan bir yüksek endüstrili, ileri endüstrili, enformasyon düzeyine geçmiş ve çocuk kaldığını iddia eden bol psikoterapistli toplumlarda bu işe yararlık çok egemendir, kalıcı olmamasına rağmen. Onun için dostluk bu kalıcılığını çok çabuk yitirir. Aristoteles bunu çok güzel saptamıştır Atina toplumu ve diğer Yunan devletleri için. İkincisi, işe yararlık, yaşlılık ve orta yaşlılığı daha da fazla niteler. Yaşlı olan insanlar artık şüphecidirler, kuşkuyla bakarlar dünyaya. Onun için kolay kolay dostluk kuramazlar. Ve dostluk kurmaları genellikle işe yararlık üzerinden olur. Zaman zaman ulusun da buna girip çıktığını gördüm ben. Hepimiz girip çıkıyoruz. İkincisi haz. Çok önemli bir şey. Dostlar birlikte olmaktan haz duymaktadırlar. Gerçek bir dostlukta birlikte bir yemekte, ilişkiyi paylaşmakta, bir konuyu tartışmakta, bir kitabı okumakta, şiir okumakta birbirlerine mutlaka bir haz vardır. Dostluğun önemli bir momentidir haz. Ama o da çok kalıcı olmayabilir. Bunu da ben Ulus'ta bu hazın gelip gittiğini, bazen işkenceye dönüştüğünü, muhtemelen onun açısından da öyleydi, müşahede etmişimdir. Ama ideal dostluk diye bir şey vardır ki hiçbirimizin gerçekleştiremediği fakat kutup yıldızı gibi yönümüzü tayin ettiğimiz bir momenttir. O da şudur. İdeal dostluk der Aristoteles, iyilik iyi üzerine kuruludur.
Ancak bu dostluk kalıcılık yaratır. Bu anlamda Ulus'la olan dostluğumuzun, her birimizin dostluğunun bir şekilde ideale ulaşmasa bile, ki imkansız bu, çok yaklaştığını en azından kendim için söyleyebilirim. Çünkü dostun iyiliğini gerçekten ister dost. Herkes hem kendinde iyidir mutlak anlamda hem de dostu için iyidir der Aristoteles. Bu kolay değil. Ben bunu başarabilen biri değilim. Ama ben de yakın geçmişte gelmeye çalıştığım ciddi bir rahatsızlık geçirip hastanede yatarken Ulus'un, bilmiyorum, sezmekle birlikte ölüme gittiğini, kendisinin beni çok aradığını biliyorum. Dost olarak aramıştır beni. Hem de bir kere değil, iki kere değil, ardından birçok kişiye de tembih etmiştir. İşte dostluk üzerine bunları söyledik ama hep gizil yatan Aristoteles'teki bir şey üzerinde durmadık. O da belki gizli dördüncü momenttir. Hiçbir şey zorla olmaz. Dostluk da zorla olmaz. Daima bunun, onun deyimiyle feeling der, doğası gereği doğal olarak gelişmesi gerekir dostluğun. Bir anlam kazanması, bir kalıcılık edinmesi için. Peki bunu acaba nasıl gerçekleştirebiliriz? Ben sanıyorum ki Ulus'la olan dostluğumuzda zaman zaman çok zımpara gibi oldu, çok bıktırıcı oldu, çok yorucu oldu. Kendisiyle ortak bir derde bakabildik mi? Çünkü dostluğun içindeki mesele sadece haz, sadece birbirine yararlı olmak değil. Bunlar gelip geçici öyküler bence. Ama dışımızdaki bir üçüncüye bakabiliyor muyuz ve bu zorlamasız oluyor mu? Esas nokta buradadır. Çoğu zaman böyle bir şey oldu veya olmadı demekten çok bu soru doğru mudur? Belki de doğru bir soru değildir ama şunu biliyorum. Ulus'la ben ortak iş çıkaramadık. Uğraştık, yani o da otantikliği istedi. Mesela Heraklitus fragmanlarını Türkiye köylü lisanıyla çevirmek istedik. Merkep neylesin altını saman dururken. Sözüm ona. Veya konuşurken ünlü şey vardır. Zaman e, dama oynayan bir çocuktur. Egemenlik işte o çocuğundur lafını tam böyle Türkçemize nasıl oturtabilir? Mesela orada beni uyandıran bir şey Ulus'un engin Yunanca bilgisiydi. Aslında aşık kemiği yapmaktan bahsediyordu. Hani aşık kemiği oynar ya köylü çocukları. Yani Efesli çocukları herhalde gözlemekten, kendisi de oynadığı için olsa gerek Heraklitus. Biz onu şöyle Ulus'un büyük esprisiyle şöyle bağlamıştık. Zaman aşık atan bir velettir, hakimiyet veledindir şeklinde. Ama bunlar böyle kaldı, sürdüremedik yani. Keşke o bütün o fragmanları çevirebilseydik bu dilde, bu minval üzere. Kendi de ayrıca şunu söyleyeyim, sadece ortak konularda değil, kendi de başlamaya söz verdiği birçok şeyin ardını getiremedi. Nedendir bilmiyorum. Bu benim için her, her zaman onun saykisiyle, ruhuyla ilgili bir bilmecedir. O bir biçimde o şeyler gündemden çabucak düştüler. Mesela Jean-Pierre Fay'ın kendisinin çok değer verdiği Langage Totalitaire, Totaliter Diller kitabı, iki cilt Fransızca, başlamıştı çevirmeye. Hatta ilk yirmi beş sayfasının e, yazıda, yazıcıdan çıkmış kopyası ben taşınmadan önce bir yerlerde duruyordu. Umarım hala duruyordur. Yalnız şunu biliyorum. Ulus her zaman kronolojik zamanı reddetmiştir. Yani kendi özgür zamanını yaratmaya çalışmıştır. Bu zaman zaman başkaları için işkence de olmuş. Elizabeth Hoca hatırlayacaktır. Olasılıkla kağıt stoğumuzun çok az olduğu bir takım günlerde Ulus'a master tezini yazdırmak bir işkenceydi zaten. Ben koridorlarda bağıran çağıran bir kötü adama dönüşmüştüm neredeyse. Ama başında durmak zorundaydık. Ve ben kendisi oturup da büyük bir rehavetle sigarayı yakıp da Elizabeth Hoca'nın ve benim önümde başkanlık odasında anlatmaya başladı, sabrım bir anda tükenmişti. Yeter, sana sadece on beş dakika veriyorum. on beş dakikada kendini ifade et. Tabii on beş dakikada Ulus kendini ifade etmedi. Benim orada geçirdiğim bunalımı takdir edersiniz. Bu özgür zamana döneceğim tekrar. Ulus'un, burası önemli, daha çok bir söz ustası, içinde öldüğü dil dünyanın bir söz ustası olduğu düşüncesindeyim. Steiner'in bir yargısını neredeyse doğrularcasına yazıdan çok sözün akışında vardı diyeceğim Ulus. Doğal bir diyalog kurabileceği insanları bulduğu anda burada yaratıcılığın üst noktalarına çıkardı, karşılıklı da çıkılırdı. Gene de seçkin yalnızlığın acımasız hazzını yaşıyor muydu? Ulus her zaman düşünmüşümdür. Seçkin yalnızlık kolaylıkla yalnızlığa, yani solitude denilen şey kolaylıkla yalnızlığa, acılı bir yalnızlığa dönüşebilir. Zaman zaman onu da gözlemlediğimi itiraf edeyim. Bizim kaybımız dolayısıyla şurada yatıyor. Bence Ulus'la ilgili olarak.
Artık biz onun kendisiyle değil yazılarıyla söyleşebileceğiz. Bunun getirdiği çok büyük bir sorun var önümüzde. Sözde olduğu gibi olmayacak hiçbir şey. Çünkü yazı söylemi her zaman tutuklar, hapse atar. Yazılı metinler düşünceyi mermer bir abideye dönüştürürler. Velev ki kitap bir abide olsun. Ama sözün akıcılığı, onun yaratıcı hataları, içine düşülen çukurlar, karşıdaki yok öyle değil ama deyişi. Bu arada gülmek onun içinde. Her zaman bizim aramızda bir gülme, bir dalga geçme. Kendimizle en başta dalga geçme kısmı vardır. Yazı nedenli güzel olursa olsun bellek hanımın zanaatlerini felce uğratır, atrofiye düşürür der Steiner. Ulus belki de herkesten daha kolay geri dönebileceği okula belki de bu nedenle sırt çevirip arada dolaşmayı seçti. Hafızayı deterjanlayan bugünün okul sistemi, sadece üniversiteden söz etmiyorum, ona pek galiba uymadı Ulus'a. Ama gene de neden gitti İstanbul'a da başka üniversitelerde ders vermeyi, seminer vermeyi tercih etti? Onu şöyle açıklayabileceğimi sanıyorum. Kendisi söze hep öncelik tanıdı. Çünkü seçkin yalnızlığın içinde ne kadar zahmet çekerse çeksin insan, eğer bunu birileriyle paylaşmazsa, bir duygu ve söz cemaatiyle bunu paylaşmazsa, sözleri orada dolaşıma girmezse çıldırabilir. Çok tehlikeli bir konu. Sözün dolaştığı bir cemaat. Bu cemaati kurmak için belki de Safo'nun Kıbrıslı kız Afrodite için söylediği Kıbrıslı düzenbaz kız rolüne bile soyunmuş olabilir. Zaten Homeros'un alegorisi de vardır İlyada'da. Aklı başında kişinin bile aklını çelen baştan çıkarıcı kemeri Afrodite'nin der. Belki de o kemeri bir anlamda bu Kıbrıslı delikanlı takmış ve böylece birçok insanları dünyayla olan ortak derdimize doğru ihmal etmiştir. Kendisine öte yandan empoze edildiğini, zorlama olduğunu algıladığı her şeyi velev ki o şey yararına bile olsa bir şekilde yapmaktan kaçtığını biliyoruz hepimiz. Bu konuda bir becerisi yok. Benim hep yanlış anladığım bir şey var. Ben insanların konuşa konuşa ortak bir noktaya varabileceğine inanıyorum hep. Belki bu çok büyük bir yanılgı. Rasyonel, ussal şeyler yapabileceğimize inanıyorum hep. Ulus'ta bunun işlemediğini gördüm.
Bu bizi çok önemli bir yere belki de getirecek. Ulusun doğal diyalog kurabileceği insanlar bulduğunda dahi burada inatla bazı şeylerden vazgeçmediğini, kendi zararına da olsa inatla sürdürdüğünü gördük. Bu bir anlamda aydınlanma diyalektiğinin kişi düzeyindeki en tipik örneğine dönüştürüyor Ulus'u. Bir yandan sevgili arkadaşı ve belki de doktora tezinin yazılmasına en büyük etken olan Harun Abuşoğlu'nun bir teşhisiyle formüllerle düşüncede akıp giden ya da şöyle diyelim, formüllerle us yürüten bir kişi, aynı zamanda da duygulara sezgiyi getiren, taşıyan, neredeyse bedensel bir sezgi, düşünülen bir şey halinde değil, beden canın sezgisi. Böylece de kendi zamanını yaratan, yöneten ve aktaran bir kişi, sabır gerektiren bir kişi. Ben o sabrı pek gösteremedim. Bunun benim gibi boş zaman karşısında özgür zamanı diken çalışmaları olan biri için bile nedenli büyük bir baskı ve sabırsızlık yarattığını itiraf ediyorum huzurunuzda. Son olarak gelelim majesteleri ölüme. Ölüm sorusu ayağını sürükleyen, sürdüren, patinaj yapan bir sorudur. Hep de öyle kalmıştır. Kendisi majesteleri ölümle buluşmadan önce son günleri nasıldı bilmiyorum. Onu arkadaşları bize anlatsınlar. Ama İstanbul'a gitmeye karar verdiğinin farkına vardığım zaman, duyduğum zaman içimdeki sezgiyi söyleyeyim, bu işin sonlanacağı hissi de beni kaplamıştı. Ne zaman oldu, ne zaman olacağını bilmiyordum ama olacak. Kendisi son günleri nasıldı bilmem. Kendisinin stoacılar gibi nihai ama tam bir oruç olmasa da özgürce bir seçişle, stoik bir tutumla intihar ettiğini düşünüyorum. Yavaş bir ölümün kendine getirdiği. Ve bu, altını çizmek isterim, özgür bir seçiştir herkes için. Ulus bunu seçmiştir. Bundan ötürü suçlanacak değildir. Bundan ötürü ağlayacak değiliz. Muamma şudur.
Kendimize karanlığızdır. Bu laf benim lafım değil. Biz en başta kendimize karanlığız. Sanıyorum ulus da kendine karanlıktı. Bedeniyle, canıyla kendisine karanlık yaptı. Son sıralarında belki bu stoik intihara giriştiğinde bir süre sonra ne yaptığını hissetmeyecek kadar uyuşmuştu. Bu soruyu sormuyordu bile. İşte bu bize şu muammayla da karşı karşıya getiriyor. Ulus taş gibi un ufak olmadı, öteki hayvanlar gibi telef olmadı, öldü. Ölüm bir soruysa eğer, ölümün kavranamazlığı üzerine çok gitmemiz gerekmiyor. Neden mi? Çünkü yaşamın öte yüzü olan ölümün kavranamaz oluşu, yaşamın en yüce utkusudur da ondan.